Türkiye'de Allah'ın koruması altında. Çünkü e, Mehdi Aleyhisselam İstanbul'da. Allah e, Türkiye'yi, Türk halkını, Türk vatandaşını işte e, Kürt, Türk ayırt etmeden koruyor inşallah. Bu asla ve asla olmayacak. Ama e, durup da beklememek gerekiyor. Şimdi Allah'ın kaderi zaten e, bizden bunu ister. Şimdi Allah katında kader belli, e, ne olacağı belli, ahir zaman e, zaten belli inşallah. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı belli. İslam'ın hakim olacağı da belli inşallah. Ama Allah imtihan gereği dünyada bize bu tip olaylar, bu tip vakalar e, çıkartıyor karşımıza. Olacak inşallah. Darwinizmi çıkartıyor, komünizmi çıkartıyor. İşte e, savaşlar oluyor inşallah. İmtihan gereği dünyada bu olacak. Ama e, Allah'ın kaderinde de İslam'ın hakimiyeti var. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı var inşallah. E, biz de oturup beklemek olmaz. Allah kaderde yazdık, madem böyle olacak o zaman herkes otursun beklesin, nasılsa bu olacak. Olmaz. Mümin üzerine düşen dünyadaki hayatındaki imtihanında en güzel şekilde değerlendirmek ve Allah'ın göstermiş olduğu görüntüler karşısında Allah'ın emrettiği en güzel hal ve tavrı yerine getirmek. E şimdi karşımızda bir Darwinizm e, belası var, e, komünizm belası var. İşte P K K diyoruz, e, çok büyük bela Türkiye'nin başına şu anda gözüken e, zahiren baktığımızda. E, o zaman onların çözümü için de mümin e, Allah'ın emrettiği şekilde çaba sarf etmeli.
Hı hı.
Allah ne istiyor? E, Allah'ın varlığını bir kere insanların bilmesini istiyor. E, bizim yapmamız gereken ne? Allah'ın varlığını insanlara anlatmamız. Darwinizmin olmadığını, Darwinizmin bir safsatı olduğunu, saçmalık olduğunu insanlara anlatmamız, her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğunu, Allah'ın hakimiyetinde olduğunu anlatmamız çok önemli. Allah bizden bunu istiyor. Kimse oturup beklemesin. Allah eğer bize can verdiyse, nefes verdiyse inşallah, biz yaşıyorsak bu dünya hayatında amacımız bu olmalı. Allah'ın istediğini en güzel şekilde, mümine yakışır bir şekilde yerine getirmek. Elhamdülillah en güzel örnek bizim e, şahsen gördüğümüz inşallah hocamız e, elhamdülillah hep sürekli belirtiyoruz. Hiç durmadan, gece gündüz demeden, demeden inşallah Allah için yaşıyor. Allah rızası için yaşıyor ve ne gerekiyorsa, müminin ne yapması gerekiyorsa harfiyen yerine getiriyor. Kur'an'a göre inşallah, Peygamber Efendimizin hadislerine göre inşallah e, hareket ediyor, davranıyor. Bizler de e, kendisine örnek alıyoruz. Elimizden e, geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar da bu, da, bu yolda, bu davada çaba sarf ediyoruz inşallah Allah'ın izniyle. E, mümin çaba sarf ettiği zaman bu e, kişisel şahıslarla olacak bir iş değil. E, herkesin aslında dua etmesi lazım. Tüm Müslüman kardeşlerimizin dua etmesi lazım. Türk, Kürt e, ayırt etmeden herkesin dua etmesi lazım. Bu belaları Allah'ın üzerimizden kaldırması için. Ve bunun için de çaba sarf etmesi lazım. Ne diyor hocamız? E, birlik olmak için dua edelim diyor.
İnşallah.
Birlik olmamız lazım. Allah çünkü Kur'an'da ayetlerde bize e, birlik olun diyor. E, herkesin birbirini sevmesi lazım diyor hocamız, değil mi? Gerçekten sevmemiz lazım. Orada ayırt etmeksizin inşallah. E, Güneydoğu'daki e, kardeşlerimizi sevmemiz lazım. E, Karadeniz'deki, işte e, Akdeniz'de, Ege'de tüm kardeşlerimizi sevmemiz lazım. Birlik olmamız lazım. E, bunun için de herkesin çaba sarf etmesi lazım. Müslüman, Müslümanı korur, Müslümanı savunur, Müslümanı sever, ona saygı duyar inşallah. E, E, herkesin bu şekilde olması lazım. Birbirini kötülemek de olmuyor. Sen şunu niye yapmıyorsun, sen böyle yapıyorsun, sen öylesin. E, hocamız diyor yani başı açık olması mesela, örnek veriyorum. E, onun Müslüman olmadığını göstermez. Veya zaman zaman e, yine ifadelerinde oluyor. İçki içmesi onun Müslüman olmadığını göstermez. Değil mi inşallah? E, insanların hataları olabilir. Ama biz sevgiyle yaklaşmamız lazım. Herkese ulaşmamız lazım. Çünkü Allah hayat verdiği sürece inşallah iman etme yolu açık herkese, değil mi? Kişi iman etmiyor olabilir, Allah'ı e, tanımıyor olabilir, Allah için yaşamıyor olabilir. Ama bizim üzerimize düşen herkese ayırt etmeksizin Allah'ın en güzel yolunu, Kur'an'ın yolunu anlatmak inşallah. E bunu yaptığımızda, herkes bunu yaptığında, bak göreceksiniz inşallah, e, çok yakın zaman hocamız da sürekli bunu söylüyor. E, çok büyük bir güzellik olacak. Zaten ahir zamandayız, son dönemdeyiz inşallah. Mehdi Aleyhisselam e, zuhur edecek. Bunu da göreceğiz çok yakında. Zaten çok e, güzel bir günler bizi bekliyor. E, bunun için de bu günler gelmeden önce çaba sarf etmemiz lazım. E, Allah'ın emrettiği şekilde, Kur'an'ın emrettiği şekilde e, müminlerin, Müslümanların, insanların yaşaması gerekiyor.